Konya Cumra Çiçek iki yüz elli yedi ada elli parsel yedi yüz otuz beş metrekare. Bağın içindeyiz. Köyü görüyor, köyü görüyor. Şurada bir meşe topluluğu var. Şu kısımda. Şöyle başlıyor dümdüz bir alan. Şöyle görüyorsunuz. Burası orman. Aşağıda tamamen vanalar var, kooperatif suyu var, sulanabilir yerler. Bu şekilde. Şu şekilde şöyle gidiyor. Tam ormanı böyle çevriliyor. Bu alan kavak ağaçları etrafını sarmış. Ana asfalta yakın bölgede köy manzaralı yerimiz.